Selam arkadaşlar. Allah'ımızın rahmeti, bereketi ve bütün güzellikleri üzerimize yağsın, üzerimize olsun diyorum değerli dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah'ımın izniyle inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'ın izniyle iyi olmaya çalışıyorum Rabbimin verdiği ölçülerde. Ben bugün ne yapıyorum? Havoş bugün ne yapıyor? Bugün bir pirinç pilavı yapıyorum. Bir market alışverişi yapmıştım biliyorsunuz. Değerli takipçim, değerli izleyicim. <clears throat> Havacım dedi, aldıklarını da dedi yemek yapıp dedi, onu da çekmeni isterim dedi. Çok teşekkür ediyorum. Onu buradan kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsın diyorum. Şimdi şöyle az bir şey tavuk suyuna yapacağım için zeytinyağı koydum. Şöyle pirinçlerimi koyuyorum. Önceden yıkadım. Süzdüğüm pirinçlerimi diyeceğim ama değil. Ben pirinç pilavını yıkamadan yapıyorum arkadaşlar. Böyle daha güzel oluyor, daha diri oluyor. Herkesin yapış şekli var. Bu da benimki. Azıcık da tavuğun suyu var sanıyorum. Tuzu, su dedim. <laughs> Tuzu. Ay çok lezzetli. Evet, tuzu var. O yüzden az böyle cümcücük bir tuz atacağım ona. Arkadaşlar çok yoruldum bugün. Önce mübareklere gittim. Oradan markete gittim. Şimdi yemeği çekiyorum. Yani bayağı bugün cuma, mübarek cuma günü çok verimli, çok bereketli geçti. Cuma'nın şeyine ne derler? Cuma bereketi. Allah'ımızın izniyle. Şöyle kavuruyorum. Yarın da inşallah kızıma gideceğim. Önce bir gözleme yapacağım ıspanaklı hamur işi. Ondan sonra gideceğim. Kızımın da canı istemiş. Anne bana da getir dedi. Dedim hay hay ne demek ne demek. Bu şekilde değerli dostlarım. Destekleriniz için, bana değer verip beni sevdiğiniz için hepinizi ayrı ayrı öpüyorum. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum değerli dostlarım. İyi ki varsınız diyorum YouTube ailem. Bugün bir de kötü bir olay yaşadım.
Değerli dostum, YouTube arkadaşım Esra'nın hayatı. Telefonda konuşuyorduk. Bir anda havacım dedi, Melek'ten bir haber geldi dedi. Annem kötü olmuş dedi. Allah'tan ablamız iyileşti. Ufak bir enfeksiyon kapmış ama tabii yaşı da olduğu için ablamızın. Rabbim ona acil şifalar versin. Arkadaşlar Esra'nın Hayatı YouTube kanalına da destek verirseniz, o bacımıza da yardımcı olursanız inanın çok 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 sevindirirsiniz beni de onu da. Gerçekten ihtiyacı olan bir hanım kendisi. Ay böyle vuruyorum çünkü ocak dökülüyor. Gerçekten çok hanım, cefakar, mert bir bacımız. Ona da desteklerinizi esirgemezsiniz. Size çok dua ederim. Çok iyi bir insan. O da beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Keşke Giresun'da değil İstanbul'da olaydı. Hatta dedi ki havam dedi sen Giresun'a gelme imkanın var mı? Ben dedim annem yok. Benim dedim çocuklarımın hepsi burada. Keşke dedim olsa ama dedim ne yazık ki o bir zamanlar İstanbul'da oturmuş. Keşke dedi o zamanlar seni tanısaydım. İşte kısmet. Ama inşallah Rabbim bir gün bir yerlerde buluşturur bizi. Umut ediyorum. Rabbimden diliyorum. Çok sevdiğim bir bacım. Rabbim onun da gönlüne göre versin her şeyi. Gerçekten çok sıkıntıları var. Bu şekilde arkadaşlar kavuruyorum pirinci. Pakette olduğu için arkadaşlar çok da yani eskiden de öyle açıktayken biliyorsunuz taşıydı bilmem ne. Şimdi paketlerde tertemiz. Yani bilmiyorum, normalde makarnayı da yıkayıp yapmıyoruz neticede ama böyle daha güzel oluyor. Okşan da böyle yapıyor. Okşan da çok seviyor. <laughs> Okşan da öyle. Benim gibi böyle yıkamadan yapıyormuş. Aynen daha güzel oluyor. Yıkayınca pirinç sanki çamur oluyor. Zor tutuyor. Böyle kavuruyor. Çok tatlısın, şekersin. Şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara. Kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, şekersin. Altını biraz kıstım arkadaşlar. Şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün ela. Kömürcü mü baban senin?
Altın gibi bir kalbin var. Kuyumcu mu baban senin? Ha, sözleri unuttum ya. Bugün radyoda dinledim de bu güzel şarkıyı. Dilime dolandı. Çok tatlısın, şekersin. Şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün ela. Kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, şekersin. Kömürcü mü, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara. Kömürcü mü baban senin? Evet arkadaşlar, pirinçlerim kavruldu vallahi. Şimdi bu tavuk suyunu Bismillahirrahmanirrahim. Çok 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 yaptım. Şöyle. Ben bu haşladığım tavukları da şimdi birazdan motora işte şeyleri çekeceğim. Nedir ya o mısır şeyleri var ya, unuttum şimdi adını. Hı. Şöyle. Suyun da şeyi var arkadaşlar. Şöyle önce bir kaynara çıkacak. Sonra ben bunu sıfırlayacağım. Onun ben neydi o mısır? Mısır değil ya. Ay çerez var ya, hiç yemediğimiz için vallahi adlarını bile bilmiyorum ha. Sevmiyorum çünkü öyle şeyleri de ama gerçekten tavuk da harika oluyor. Çıtır çıtır pane gibi oluyor. Şimdi motorda ben onu şey yapacağım arkadaşlar. Un haline getireceğim. Zaten tavuklarımı haşladım. Çiğ olması yani olanaksız. Şey yapacağım. Ona batıracağım. Önce yumurtaya, sonra ona batırıp kızartacağım. Yanına lokum. Şimdi ben bunun üstüne bir kapak getireyim. Kapak bulayım. Şeyden sonra görüşürüz arkadaşlar. Şu motor olayından sonra. Evet değerli dostlarım, değerli YouTube ailem. Ben bir pilava bakayım. Vallahi motorla çalıştırayım derken her yerime, elimle de kapamama rağmen her yerim şey oldu. Hani olur ya böyle pızıt yapınca. Şu pilava bir bakayım ben. Oo, pilavı en kısık göze aldım. En sıfır şeyine getirdim. Harika. Pişiyor.
Çünkü Ayraz vurduğum an ağlıyor. Hemen dökülüyor. O kadar paslı ki sürekli şu ızgara dökülüyor. En sıfırına getirdim arkadaşlar. O böyle kendi kendine minnak minnak pişsin. Şimdi arkadaşlar ben tavamın altını açtım. Tencere tava, herkeste bir rafa. Herkeste bir hava. Bir hava, bir hava. İki yüzlüler, iki yüzlüler. Arkamdan konuşmayın. İki yüzlüler. İki tane yumurtanın beyazını ayırıyor değerli dostlarım. Mesela ileride kızıma gideyim geleyim. Kereviz buharda haşlayıp, karnabaharı, brokoliyi buharda haşlayıp, suda değil, vitamini gitmesin. Buharda haşlayacağım onları. Onları doğrayacağım. Sonra aynen bu şekilde yine bu çıtırpana harcı. Şey yap, çıtırpana harcı değil yani, bunu kendin yapıyorsun. Böyle un haline geldi. Tibak böyleydi, tibak böyleydi, böyleydi. Bak böyleydi, böyle oldu. O da çok güzel oluyor. Enginar mesela. Enginar da yine buharda haşlayıp onu da önce yumurta sonra buna koyup kızart. Üstüne de sarımsaklı yumurta. Aman yoğurt. Yumurta nereden çıktı bey? Çok güzel oluyor değerli arkadaşlarım. Deneyin. Değişik değişik lezzet arayanlara tavsiye ediyorum. Harika oluyor. Ben bunu bir kanalda izledim. Bu da benim icadım değil. Başka yerden aldım. Çok önceden ama evliydim o zaman. Şimdi değerli dostlarım, bu tavuk suyundan da şöyle yumurtanın içine az bir şey koyacağım. Çok az. Mesela işte bir 2-3 yemek kaşığı kadar. Biraz sulu, sulu olsun tavuk. Zaten tavuk piştiği için inşallah az pişmiştir. Düdüklüde pişirdim onu. Şimdi az bir şey, zaten teflon tava. Tavada değil bu, tepsi. Kulpu yok. Yumurtanın kulpu yok. Gözlerimde uyku yok. Sür gemici gemiyi. Vallahi bunu ben şimdi böleceğim. Nasıl böleceğim bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Bismillah. Şimdi bak bir budunu böyle aha da buna buluyorum. Buna zaten tavuğun kendinde de tuz var. Suyunu atmıştım. Bu da zaten baharatıydı. Efendime söyleyeyim.
Tuzuydu. Bayağı güzel vardır. Şimdi bu bir tane burada beklesin arkadaşlar. Yağımız kızsın. Bayağı bir sinirlensin bize. Uyuz olsun. Olsun olsun. Sinirlenmek iyidir. Aksiyon olur. Bismillah. Şimdi sıra geldi diğer buda. İki yüzlüler, iki yüzlüler. Arkamdan konuşmayın. İki yüzlüler. Çekemiyorsan beni çatla geber geber. Çekemiyorsan beni çatla geber geber. Fesatlığınız yeter. İki yüzlüler. Bismillah. Aynen böyle tek tek koyuyorum arkadaşlar. Ama bunu haşlanmış böyle tavuk olacak. Çiğden yapmayın. Pişmez. İçi çiğ kalır. Önceden tavuğu mutlaka pişirin arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle göğsünden de yapıyorum. Ben bunları şimdi pişirdikten sonra hepsini yani yiyemeyiz. İki kişiyiz yani. Buzluğa koyarım. Daha sonra çıkarır. Yine bir yağsız tavada hafif bir ısıtırım onu. Şöyle şöyle şöyle. Çıtır pane. Çıtır pane tavuk oluyor ya arkadaşlar. Aynısının tıpkısı oluyor. Üf, nefis kokular gelmeye başladı. Diller günahkar, eller günahkar. Bir çağ yangını bu, bütün dünya günahkar. Masum değiliz hiçbirimiz. Hafiften ben bunu kısıyorum arkadaşlar. Çok hafif. Sezen Aksu ya. Ana kraliçe o. Nasıl da güzel söylemiş. Şöyle. Yani yumurtanın tuzu yok ama tavukta var. Hele bu çıtırlıda tam çıtır var. O yüzden değerli arkadaşlar, birbirine tam uyumlu oluyor arkadaşlar.
Şöyle kemiklerinden sıyırayım da şu son kalan yere de şey yapayım. Şu kalan kemikleri de bizim pıncır var ya, pıncır. Osman. <laughs> Okşan büyüğün o şey ya Osman'ın. Osman kuşlarıma düşman diyor ya. Seviyorum seni Okşan Büyük. Harikasın. Heh, son yerine de koyduk arkadaşlar. Daha da bir şey kalmadı. Ah, Murathan kokuya geldi. Koku nasıl aşkım?
Çok güzel.
Değil mi? Mis mis. Çıtır pane harcı işte. Yapıyorlar böyle tavuğu çıtırlı pıtırlı. Şu kalanı da şöyle üstlerine doğru arkadaşlar. Yumurtamız ziyan olmasın. İsraf günah. Yiyiniz içiniz, israf etmeyiniz dedi Yüce Allah'ımız. Aşkım ben şu ellerimi yıkayacağım bebeğim. Vallahi Murathan düz istikamet kokuya geldi arkadaşlar. Bak da gitti. Yaktı beni, yaktı beni, yaktı beni. Gözlerinin karası oldu yürek yarası. Anam her yerde çıtır pane harcı var. Kolumda molumda. Bu gönül macerası yaktı beni. Aha tripoda da bir koydum. Vallahi dağıttım ha. Annem derdi ki şeyin de bir şey deviriyor ha. Hani böyle sakarlık yapan bizlere, kızlarına öyle derdi. Ya da derdi ki gelin geçti tere, terek indi aşağı mı derdi rahmetli. Şimdi bu böyle ılık şey yani altı normal arkadaşlar. Bir tık daha açayım ben onu. Şimdi ilk koyduğumdan başlıyorum. Yağını da az koydum zaten. Aşırı koymadım. Yani bunu mesela but alsaydım aslında daha iyiydi. Hani tek tek butlar var ya. Of of of. Şahane. Onlar da aslında daha dengeli olurdu da onu akıl edemedim. Onu da yine önden haşlayacaksınız. Yine aynen bu işlem. Çocuklarınız bayılacak bayılacak. Gidip de boş yere kimin ne yaptığı o şey yapma, hani böyle gidip yiyorlar ya işte çıtır, çıtırlı şeyleri, tavukları. Kendiniz yapın, kendiniz yiyin anacığım. Oralara avuç dolusu paralar vermeyin. Güzel böyle yiyin. Şu üç tanesini çevirdim arkadaşlar. Harika görünüyor. Pembiş pembiş, şöyle göstereyim. Kokusu da süper. Ya ben onun var ya hala ne olduğunu şu anda hala düşünüyorum. Bu çerezin adı neydi ya? Mısır cipsi. Ha, mısır cipsi de.
Kız bu feribotun ayakları çok ayağa kalktı ya. Şöyle ay ay sizin başınızı döndürmeyeyim bacılar. Canlarım, ciğerlerim, yüreklerim, böbreklerim. Bakayım kaç dakika. Ana 18 olmuş. Lan ne çabuk. Ha ha. Ha işte bak burada tadını görüyorum. Doritos şey mısır cipsi arkadaşlar. Başka değil. Patatesli falan almayın sakın. Mısırlı olanı. Baharatı bir de acısı olanı. Şimdi bu pilavımıza da bir bakalım. Tane tane olmuş mu? Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi pilavımız da tek tek duruyor. Tek tek basaraktan, bade süzerekten, inci dizerekten, gel canım gel aman. Aa, vuracağım ya, vurmak istemiyorum ama aygazı bir dokunuyor bina işliyorsun. Ay o kadar kısık ki böyle. Hani kahve gözü, kahve gözü olmasına rağmen sıfırladım onu. Yani bitimine yakın gibi. O kadar kısık yanıyor. Buharla pişiyor resmen. Şimdi ben bunları değerli dostlarım, biraz elim ayağıma karışıyor. Kolay değil huzurunuzda yemek yapmak. Hatalarım oluyorsa mazur görün. Şimdiden özür diliyorum. Ay üşüdüm vallahi, bu kazağı geldim giydim. Bu da çok kalın maşallah, tam kışlıkmış. Isıttı beni. Öbürsü inceydi, üşüdüm bayağı. Of ya, bunları da çeviriyorum şimdi. Ay nasıl güzel kokuyor ya. O mısırın şeyini düşünün. Cipsinin ağzım sulandı vallahi. Oy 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 oy. Götürmeyin arkadaşlar çocuklarınızı. Yok işte bilmem ne şeyi, yok tavuk, yok tenekesi, yok kovası. Al işte aynısı. Şahane şahane. Ne koyuyorlar, ne yapıyorlar. Artı ne şekilde yapıyorlar, hijyenler mi? Kendiniz yapın, çocuklarınıza yedirin. Yaparken de beni anın anacığım. Havuç ablamız da böyle yapmıştı. Biz ondan öğrendik idik dersiniz. Dediğim gibi bir arada sebzeleri bu şekil yapacağım. Yine çocuklar onlara da eminim bayılacak. Hepsi de çok faydalı. Enginar, öbürsü. Geçen salatasını yapmıştım ya. Hemen kararıyor. Çok faydalı. Ay ben bir peçeteyle şunu şeklini veren. Tavayı tam ayarlamam lazım arkadaşlar. Isı tam gelsin. Bakayım abi.
İyi ya. Ortalama güzel. Yağı da az, az koydum. Altı da normal yani. Çok hararetli de değil. Çok aşırı şey de değil. Bunu da bizim pıncıra veririm ve diğer kedilere koyarım. Dışarıda da yine bir sürü kedi var arkadaşlar. En azından onlar da sebeplensin. Bunun zaten hepsini yiyemeyiz yani. En fazla bir dilim yeriz. Gerisini de soğuduktan sonra buzluğa atarım. Ya bunun kapağı yok ama arkadaşlar. Bakayım ne kadar şey oldu. Canlarım, ciğerlerim, dalaklarım, böbreklerim.
22 dakika.
Ana Murathan geliyor, beni yiyecek vallahi. Koku güzel değil mi?
22 dakika.
Ta salona kadar gitti.
Ay çok güzel.
Vay keçeli tavuk seni. Şimdi arkadaşlar pişim şeyi böyle. Gördüğünüz gibi harika. İnşallah o kamerayı o şeyin içine düşürmem.
İnşallah.
İnşallah diyenler duyar gibiyim. <laughs> Gülüyorum size sadece. Arkadaşlarım, canım dostlarım, canım YouTube ailem. Biz şimdi ham ham yaparken bir çekim daha yapacağım. Orada görüşmek üzere. Her şeyi duyan, bilen, gören Rabbime emanet ediyorum. O vlogda görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum değerli dostlarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hepinizi tek tek öpüyorum, seviyorum.